Merhaba dostlar. Bugün Ark Survival Evolved'un ikinci bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki daha önceki bölümümüzde evimizi inşa etmiştik. Peki bölümden önce neler oldu? Bu yeni bölümden önce bir tane kurt eğittik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Tabii biliyorsunuz kaplanımız. Bir tane Doedicurus eğittik. Daha yeni ismini telaffuz edebildim. Bizim Spinosaurus ailesi bu da. Bu Tosun'la Tina'nın çocuğu, Junior Tina. Bu kim? Bu Tina. 19 seviyeli Tosun arkadaşlar. Bunlar kalsın burada. Ve burada Parasaur'larımız var arkadaşlar. Eğittiğimiz. Şundan bir envanter edelim. İyi, bunlar iyiymiş ya. Bunlar ağırlık kalsın yani, gerek yok bunlar. Bunlar taşıyıcı dinozor. Lan dur. Envanterimiz. İsmi erkek olan Parocu, öbür ismi de Parazo. T-Rex'imiz biliyorsunuz Lady. Ve arkadaşlar yeni eğittiklerimizden bir tane mamutumuz var. İsmi Mamut. Daha isim bulamadık kendisine. Bir tane Spinosaurus var arkadaşlar. Ama ondan önce bir oyunun sesini kısın ya. Ana ses seviyesi bir tık kıssak yeter. Şunu bir tık fazla kısın. Şu iyi ya. Herhalde mi? Şu an nasıl oluyor? Timsahımızı biliyorsunuz. Kuşumuz daha önceki bölümde var mıydı? Büyük ihtimal yoktu arkadaşlar. Kuşumuz var. Kartalımız ismi şu anda filmin ismi olan Argentavis. Daha buna isim bulamadık. Ve şurada bir tane sakladığımız bir silah. Allah. Hayır hayır, hop hop. Nereye gidiyorsun? Hoppa, sen gizli silahsın, sen nereye gidiyorsun? O gizli silah. Bunu ne veriyoruz? Buna ne veren? Buna çok atar yani. Zaten gizli silah olduğu ne kadar belli. Burada sıkışırsanız. Çık. Kapat kapıyı, geliyor. Tamam, çıkamaz. Çık da gri. Yani. Şimdi ise ne yapacağız arkadaşlar? İlk başta biliyorsunuz ki biz bu alandan taşınacağız veya belki bu alana kale gibi böyle duvarlar, surlar çekebiliriz. Ama ondan önce pompalıya gerek. Nerede bizim o dinozor? Envantere gir. Şunları biz alam ya. Bunun eğeri var da eğeri ne oldu bunun? Evet. Şu an hareket edemiyorum. Şimdi yine edemiyoruz. Envantere.
Şimdi az buçuk gidiyoruz, evet. Şimdi iyi. Çünkü arkadaşlar neden böyle bir kale gibi bir yer yapacaksın diye sorarsanız da çok açıktayız. Şu manyak diyorlar saldırıyor. Envantere gir. Burada nelerimiz vardı? Şunları arkadaşlar öldürdüğüm dinozorlar çıktı. Bazı şeyden şu bunu da göstereceğim bir dakika. Düz taş. Düz taş. Mesela nerede bunlar? Burada mı yakınlarda? Yakınlarda yok. Yani şurada bakın arkadaşlar. Bir ışık var. Yeşil, mor veya herhangi bir renk olan. Onları açtığınız zaman yani drop gibi drop onlar. Onlardan eşyalar çıkıyor. Savaş çıktı herhalde. Ne oldu? Bizim sınır bekçimiz arkadaşlar, şu arkadaş sınır bekçisi. Bunu sınıra koydum. Karşıdan gelen tehlikelere karşı. Video öncesinde arkadaşlar bize şu bölgeden Alfa Dino geldi. Biraz savaş çıktı. Tabi yendik. Hasar alanı oldu. Çok hasar aldım hatta. Dino'ya karşı. Bizim iyi düzene oturtmamız lazım arkadaşlar buradaki her şeyi. Şimdi dur. Bu ne lan? Taş sende. Yumurta zannettim taş. Gel benimle. Gel buraya gel. Gelişe bak gelişe. Kaya canavarı ya. Tam kaya canavarı. Gel buraya. Gel. Şimdi abi. Sendeki biz kayaları alalım. Tamam, sen niye taşıyorsun onları bakayım? Kendimizi biraz rahatlattık. O rahatladıysa biz de arkadaşlar işimize koyulabiliriz. Evet. Rahatlamış mı? Bende ağırlık yapan ne var şu an? Oklar çok ağırlık yapıyor. Ben kapıyı nasıl koyayım? Kapıyı da koy. Bunu at. Bende ağırlık yapıyor. Etleri koyacağız. Şimdi saman da kalsın burada. Kalsın. Pompalı 16 yedek mermimiz var. Silahımız burada. Mızrak yanımızda. Evet. Odun. Odunu koy. Ne gerek? Deri. Deriyi de koy. Kaçtık bu depo? 5. Merhaba. Şimdi birinci nerede var? Hala. Biz birinci dağda bulduk.
Şimdi hareket ederiz. Ediyoruz. Tamam. 3-3 biz arkadaşlar bunları koyalım. Envantere gir. Zifazaru Carbonius tarafından öldürülmüş. Bizde drone vardı. Var mı? 1 2 3 4. Hareket eder mi? Etmiyor. Güzel. Arkadaşlar bu taşlar bize lazım olacak. Kalemizin surlarını yaparken büyük bir avlu yapacağız. Envantere gir hepsini. Ne binebiliyoruz mu? Olduğu için ağırlaşacak. Ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Beyler görüyorsunuz. Bakın geliyor. İndirin şu sizi. Ama sakin olun ya bak. Ben orada iş yapıyordum. Ne yapıyordum ben? Herkes bodyguard mod 10 herhalde. Bodyguard mod. Neyse. Sen gelsene buraya. Benim Dodo'yu yıkma lazım evi. Yıkmayın ha. Neyse şunu da koyalım da arkadaşlar direkt biz action yapmaya gidelim. Sen de niye konuştun ya? Kimse sen gıcık yapma şu an. Bitti mi yani şu an? Ağırlık yapmayan ne var? Bunu al. Bunu at. Bunu da al. İyi al. Hadi gidiyoruz. Sen takip et beni. Tamam mı? Sen takip ediyor musun? Ediyorum. Ama onun öncesinde ben bir bu arkadaşı buradan uzaklaştıralım. Hepsi bu kadar kadar. Sen şurada kal. Tamam mı? Tosun gel buraya. Tosun.
Gel buraya. Gel şuraya, gel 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 gel. Sen benimle gel. Tamam, şu düzeni yapalım arkadaşlar. Parasaurlar iyi. Mamut nerede? Mamut orada. Tamam, Spinosaurus o zaten orada bekliyor. Argentavis o burada. Tamam, onlar burada iyi. Gelsin. Ulu kurt gelsin. Başka bodyguard almamıza gerek var mı? Yok. Nerede benim? Şey nerede? Ufaklık. Aa, şuradaymış. Gel lan buraya. Hayvan da ulaşmış ya. Oğlum bırakın lan bunu, gelsin. Şimdi arkadaşlar şu bodyguard'ı da mı alsak acaba ya? Sağdaki. Spinosaurus'u da mı alsak? Yani lazım olur mu? Olabilir. Sen ne yapıyorsun bakalım? Sınır gölesi. Nöbetçi. Seni ben dolaşmaya açsam ne yaparsın sen? Sen burada hiçbir şey olmaz. Biliyorum ben seni. Bu nereye gidiyor? Aa, yine bir yere. Arkadaşlar kaplan normalde hızlı da şey ağırlık çok fazla. Bu ufaklık nereye gitti lan? Şşt. Ha, geliyor. Hadi gel bakalım ya. Nerede bu? Arkadaşlar şu kurttan, yani ulu kurttan arkadaşlar bir sürü kurmak lazım. Tek başına bence bunlar tabi idare ediyor ama yine de güçlü olması lazım. Çekelim bakalım beyler. Şöyle bir halledelim biz işimizi. Şöyle icraatımızı gerçekleştirelim. İcraat yapalım buraya. Kayalar kafamıza girdi ulan. Hayvan. Dağıtırım ulan mekanı. Diyerek mekanı dağıtırız arkadaşlar. Biz mekan dağıtmayı severiz. Bakın. Bu kırılır mı acaba bu? Kırılır. Onu kırdın az önce. Bunu niye kırmıyor? İkinci kırmıyor.
Oo. Topaç mod 10. Ne yapıyor? Şurayı kır. Bak tam şurayı. Vur. Vuramıyoruz. Orayı kıramıyoruz arkadaşlar. Kırılmayan bir yere bulduk onu. Kaplan nerede? Niye bir şey görmüyor? Şş, takip ediyor. Niye takip etmiyor? Ha, geliyor. Topaç mod 10. Şu kayaları kıralım arkadaşlar. Bizim arkadaşlar mekanı ya buraya kuracağız ya da o ilk bulunduğumuz konuma ya da arkadaşlar bir tane daha keşif yaptım. O keşfettiğim mekana da kurabiliriz. Tek atıyor oraya kayaya. Maşallah kayaya tek atıyor. İyi. Tabii ki fazla oluyor. Ama dur. Bu ağırlaşmıyor. Arkadaşlar hiçbir şey dayanmıyor görüyorsunuz. Güçlü bir dinozor. Kaya konusunda güçlü. Saldırı konusu pek yok da bunlar bizim bodyguardlarımız. Bize Dilo veya herhangi bir alfa herhangi bir şey saldırırsa. Gerçi alfa yem olur ama bizim için kaçmaya çok var. Ne kaçma? Ne? 56 taş. 9 taş. Şurada da bu da oyunun oldu. Oyun bir anda drop dedi. Ama olsun. Tamamdır. Şurası da iyi. Şu kocaman dağı yıkabilir mi acaba onu düşündüm arkadaşlar. Sizce? Yıkabilir mi? Topaç mod. Topaç mod olamıyor. Türkiye saldırtırsam mı acaba şunları? Neyse Türkiye saldırmasınlar. Dilo'ya saldırsınlar. Burayı yıkabilecek. Yıkamıyor mu lan? Yıkamıyormuş. Şurayı yıkalım. Bak, tam şurayı. Göm. Burayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Şurayı da alsana. Bak şu. Aferin sana. Ağırlık kaç oldu bunun? Bunu kıramıyor herhalde. Aynen, kırılmayan 2. Şaha kalkıyor. Bu da ye, iç, sıç, yat. Başka bir şey yap yok lan oğlum. İş yapıyorsun. Hadi düzgün yap. Bak saldırıya geçiyor bak. Ne yapıyor?
Topaç mopon. Evet. 122 taş. Çok iyi. 116 taş. Çok iyi. 67. 118. Gel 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 gel. Şu değişikliği nedense hiç sevmiyorum ya. Şu dinozorları. Bir yılanları sevmiyorum. Bir de şu değişiklikleri nedense. Gerçi pek zararı yok ama. Ha, bu ağırlaşmış. Bu artık. Tilike. Ne olmuş burası ya? Tilike. Oluyor mu böyle? Ha, saldırmayın. Hiç acımıyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok ciddiler. Aa, yine geldi şu. Çekil kurt. Bak sen yiyeceksin dayağı yoksa bunu. Bakın arkadaşlar, kime dediysem yine gel diye. Şu var ya. Bak şu. Şu bak. Onu hiç sevmiyorum. Gerçi onu eğitebilirim aslında bakın. Gitsin bu aksiyona. Bize saldıracak mı? Geliyor mu bizimkiler? Onlar takip ediyor. Kimi takip ediyor bunlar? Oğlum niye onu takip ediyorsunuz? Beni takip edeceksiniz. İndirttireyim mi? Bir action çıksın ya, bir indirttireyim. Gerçi uzaklaşıyor bizden ama. Tek başına indiremezsin ama neyse. Kaplan nerede? Dingo kaldı o da. İndirdim lan. Kaplan. Kurt nerede kurt? Şşt. Kurt nereye gitti? Şey, kaplan nerede? Şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz aşağıda savaş dönüyor. İnşallah alfa değildir, alfa mıdır? Ona bakacağız. Takip edin beni. İyi. Buradan geçemez bunlar büyük ihtimal. Kaplan ne kadar zıplıyormuş ya. Yolda şunu alalım arkadaşlar. Bir gezmeye çıkartalım şu arkadaşı. Şimdi tek at. Ama dur, diğerini beklemek lazım. Diğeri nerede?
O ne lan öyle? Brontosaurus arkadaşlar. Karşıda görüyorsunuz ya, kuyruk sallıyor. Dikkat bakarsanız şu bölgeye. Kafamın işaret ettiğim kafanın olduğu yere. Karakter. Nereye gidiyor bunlar? Ay mantığına ya. Aslında bu bölge güzelmiş. Bak bölgeyi alabiliriz arkadaşlar. Bölge geniş. Ferah. Veya aşağı kendi bölgemizi mi alsak acaba? Takip ediyor. Bırak. Niye mal mal kaldı? Al gel. Saldırmıyor ki. O niye gelmedi? Acaba savaş mı çıktı ya da? Ha, geliyor. Tamam, geliyor. Zaten savaş çıkarsa arkadaşlar yakında bir tane bodyguardımız var. Şu arkadaş. Spinosaurus. Onu gönderirim oraya. Dağıtır gelir mekanı. Arkadaşlar bu bölümde Doedicurus muydu? Ne ismi dinozorunu unuttum ya. Onunla birlikte arkadaşlar kaya topladık. Kaya taş. Onları topladık. Kalemiz için yani yapacağımız binalar için gerekli malzememizi topladık. Toplamaya devam edeceğiz. Yani kaya olan bölümü topladık ve saman toplayacağız. Yanındaki mamut veya Triceratops'la. Et ihtiyacımızı Spinosaurus, ondan sonra Sarko, bindiğim bunun ırkı neydi bunu unuttum ırkını. Nasıl arkadaki ulu kurt. Bak geliyor geliyor. Saldırıya mı geliyor? Bunlar çakıştı şu an.
Sen de gel. Tamam. Bir de biz bir Spinosaurus'la biraz mekan temizleyelim arkadaşlar. Bakalım Spino'ya saldıran kaçan geçen var mı? Gerçi Spino indir ya. 88 seviye olmuş. Ama yine de arkadaşlar biz işimizi riske atmayalım. Şu öndeki Dingo'yu halledelim. Ağacı sakin ol. Hasarı kaç ki? Hasar 1228, 14.513 canı var. Mükemmel. Ciddi anlamda mükemmel. Neyse arkadaşlar, biz burada videomuzu Spinosaurus Bey ile bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.